Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Mim terapi, mim terapi, mim terapi, bize de mim terapi. Nazlı ile beraber oturduk, şarkılar, türküler. Bugün ama şarkı türkü yapmayacağız. Mim terapide ne yapacağız? Yeni bir kulvara gireceğiz. O da kukla. Geçen haftalarda size bir şekilde bunu aktarmaya çalışmıştık. Tabii ki mesafeleri bir şekilde sınır ötesi bir yere taşıdık. Yani aynı mekanda olmak mecburiyetinde değiliz. Online kukla yapıyoruz. Kendi aramızda da yapmaya başladık. Sağ olsun hükümet, özellikle de engelli çocuklar ve bireyleri için bir yakınlık gösterdi. Onlar dışarı çıkabiliyorlar. Saat tahdidi yok ama dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Nazlı'da gördüğünüz gibi maskemiz var. Mesafe tabii ki dikkat ediyoruz. Özellikle de dikkat edilmesi gereken noktadır o. Aşı da geldiği vakit ilk onlara da uygulanacak. O da güzel bir şeydir. Bunun ötesinde de Bunun ötesinde de biz onları oyalamak için bir takım imkanlar bulmaya çalışıyoruz. Şimdi şu gördüğünüz gibi neler bunlar? Kuklalar. Kukla yapacağız şimdi birlikte biz Nazlı'yla. Değil mi Nazlı?
Merhaba Nazlı. Nasılsın? Tilki. Tilki kardeş bu. Merhaba. Nasılsın Nazlı? İyi misin Nazlı? Nazlı, sana bir arkadaş getirdim ben. Nedir bu arkadaş? Evet, sana bir tane zürafa. Zürafa sever misin Nazlı? Zürafa. Uzun boylu. Çok uzun boylu. Çok uzun. Evet, evet, çok uzun boylu. Çok uzun boyunlu.
Geldi. Geldi şimdi. Evet, şimdi burada var. Gördün mü? Bir tane yaptı. Şimdi Nazlı'ya giydireceğiz bunu. Hadi Nazlı bakalım. Nazlı şöyle bir eline geçirdi. Nazlı aferin. Şimdi Nazlı seninle beraber oynayacağız bunu, tamam mı? Çok güzel. Aferin Nazlı. Çok güzel Nazlı. Şimdi giydik. Böyle karşı karşıya geldik. Şimdi onlar birbirlerine baksınlar. Aa, esneme yok. Esneme yok. Esneme yok. Babam çok güzel de esnendi. Bakın. Esneme yok. Şimdi heh, bak o kaşınıyor orada değil mi? Zürafa. Ne diyor bu zürafa Nazlı? Merhaba desin. Bir daha desin. Nasılsın desin. Nasılsın? Hı. Kaldır kaldır kaldır. Nereye gidelim zürafa kardeş? Nereye gidelim? Söyle. Nereye gitmek istiyorsun? Söyle. Nereye gidelim? Gezmeye gidelim. Deniz kıyısına gidelim. Gidelim mi deniz kıyısına? Bir şeyler yemeye gidelim mi? Ama gidemeyiz. Oralar kapalı. Olsun. Böyle döndür bakayım. Döndür babaya doğru. Babaya doğru döndür. Evet. Heh, böyle. Ne güzel oynuyoruz işte seninle. Evet. Oo. Biraz daha oynat bakayım. Göster bakayım onlara nasıl oynadığını. Göster. Evet. İşte böyle oynamaya çalışıyoruz. Efendim zor günler. İdare edeceksiniz. Kukla mukla. Ne yapalım? Böyle geçecek günler. Görüşmek üzere.